Rast peşrev. Diğer bir adıyla Musahabat-ı Musikiye, yani musiki sohbetleri anlamına geliyor. Bestekarı Tamburi Refik Fersan. Usulü hafif, ney ile icrasına geçmezden evvel hafif usulünü örneklendirdim ve bir de fotoğraf ekledim. Oradan takip edebilirsiniz. E, Rast peşrev e, genel itibarıyla kolay, fakat artikülasyonların fazlaca olması icrayı biraz zorlaştırabiliyor. Bunlardan bir tanesi staccato, yani bir notanın üstüne nokta konulmasıyla oluşuyor. Bu notayı icra ederken kesik kesik icra ediyoruz. Yani do, si, la, sol değil de do, si, la, sol. Bunun gibi diğer bölümlerde de farklı tartımlarda da var. Bu peşrev özellikle tartım zenginliği açısından çok güzel. Çünkü ikilik nota, dörtlük nota, bütün tartımlar neredeyse eserin içerisinde mevcut. Bura, bu kısımda fazlaca değiştirme işaretleri var. Özellikle bu ilk bölüm çok sade ve teslimden sonra olan bölümde biraz daha zorlaşıyor. E, dördüncü hanede de şurada e, tremolo kullanılmış. Yani bunu gördüğünüz zaman bu notayı on altılık notalara bölüp icra ediyor gibi çalacaksınız. Bunlar e, mızraplı ve yaylı sazlarda kolay ama neyde bu biraz daha zor. Dolayısıyla ben icra sırasında buradaki notaları düz, sade, kendi değerinde icra ettim. Şimdi solfejine bakalım.
Usul tek, K, tek, K.
Sol, sol, la, si, la, sol, re, sol, sol, la, si, la, si, la, sol. Si, si, do, re, do, si, re, do, si, la, do, si, si. Re, re, mi, do, si, re, do, si, la, do, si, la, sol, re, do, do, re, si, la, do, si, la, sol, la, la, si, do, re, si, la, si, la, sol.
Si, la, si, sol, do, si, do, la, re, do, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, si, do, si, do, la, si, la, si, sol, re, do, mi, re, do, si, la, sol, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol. Sol, sol, si, re, do, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, sol, mi, sol, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, mi, mi, re, do, re, re, do, si, do, do, si, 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 la, la, do, do, si, la, si, si, la, sol, si, si, la, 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 sol, sol, si, la, si, sol, do, si, do, la, re, do, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, si, do, si, do, la, si, la, si, sol, re, do, mi, re, do, si, la, sol, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol. Sol, sol, la, si, re, do, la, do, si, si, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, re, do, la, do, si, si, re, re, mi, fa, si, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, fa, mi, mi, re, re, do, si, la, sol, re, sol, la, si, la, si, la, sol, la, la, si, do, re, si, la, si, la, sol, si, la, si, sol, do, si, do, la, re, do, mi, re, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, si, la, si, do, si, do, la, si, la, si, sol, re, do, mi, re, do, si, la, sol, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, re, sol, si, re, re, do, re, mi, do, si, la, do, si, si, Sol, mi, fa, re, si, sol, la, si, do, re, si, la, si, la, sol, re, do, mi, re, re, si, do, re, mi, fa, re, do, si, re, do, la, si, sol, la, sol, la, si, do, re, si, la, si, la, sol deyip tekrar teslime döndük ve solfeji burada bitirelim.